Nisa yüz elli yedi Kırık Meal. Daha ne sebepten onları lanetledik? Ve kavlihim demeleri sebebiyle inna muhakkak biz katelna öldürdük kimi? El Mesihe Mesih'i kimdir o? İsa, İsa'dır. Öyle İsa ki İbne Meryem'e Meryem'in oğlu. Daha öyle İsa ki Resulallahi Allah'ın Resulü. Ve ma katalu halbuki öldürmediler. Kimi hü onu daha ve ma salabu asmadılar da kimi hü onu velakin şübbihe lakin teşbih olundu. Yani öldürülen ve asılan adam İsa aleyhisselam gibi gösterildi. Kime? Lehum onlara. Ve innellezine muhakkak o kimseler ki ihtelafu ihtilafa düştüler. Nerede? Fihi onun hakkında yani İsa aleyhisselam hakkında ihtilafa düşenler nerededirler? Lefi şekkin elbette bir şek, şüphe ve tereddüt içindedirler. Neden? Minhu ondan yani onu öldürmekten. Ma lehum onlar için yoktur. Ne hususta? Bihi onu öldürmek hususunda ne yoktur? Min ilmin hiçbir bilgi. İllettibâ'a zanni ancak zanna uymak yani bu hususta kupkuru bir zanna uymak dışında hiçbir sağlam bilgileri yoktur. Ve ma katalu öldürmediler kimi hü onu İsa aleyhisselamı neyle? Yakine kesin bir öldürmekle. Ve kavlihim inna katelnel mesihe İsa ibne Meryem'e Rasulallahi ve ma kataluhu ve ma salabuhu velakin şubbihe lehum ve innellezine ihtelafu fihi lefi şekkin minhu ma lehum bihi min ilmin illa ittiba'z zanni ve ma kataluhu yakina. Ve Allah'ın elçisi Meryem oğlu Mesih İsa'yı öldürdük demeleri yüzünden onları rahmetimizden kovduk. Halbuki onu öldürmediler ve onu asmadılar. Fakat öldürülen ve asılan adam onlara teşbih edildi. İsa gibi gösterildi ve şüphesiz ki onun hakkında ihtilafa düşenler bundan dolayı onu öldürmekle ilgili elbette bir şüphe, tereddüt ve kararsızlık içindedirler. Onların bu hususta zanna uymak dışında hiçbir ilimleri, sağlam bilgileri yoktur ve onu yakinen, kesin olarak öldürmemişlerdir.